Misli TV ekranlarından herkese merhabalar. Gökhan German'la basketbol programımızda bugün Bahçeşehir Koleji'nden konuğumuz Kartal Özmızrak. Hoş geldin Kartal, nasılsın? Her şey yolunda mı? İyi misin?
Gayet iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok güzel Gökhan abiyle böyle keyifli röportajlar yapıyoruz aslında. Seni de ağırlamaktan ötürü çok mutluyuz. Nasıl gidiyor her şey?
Biz de çok mutluyuz.
Takım genelinde baktığında hani sezon sonuna da yaklaşılıyor. Nasıl hissediyorsun kendini öncelikle?
Evet, dediğiniz gibi sezon sonuna yaklaşılıyor ve çalıştığımız şeylerin meyvesini alma vakti de aslında sezon sonudur. Ve 2 gün sonra da bir yarı final maçı oynayacağız. İnşallah çalışmalarımızın karşılığını da alırız.
Evet, sen şimdi iki tane Avrupa Kupan var aslında. Beşiktaş ve Darüşşafaka'da. Euro Cup'ı da daha önce kazandın. En tecrübeli sensin takımda yanılmıyorsam. Neler söyleyeceksin? Takım şansını nasıl değerlendireceksin?
Dediğim gibi yani bu kupa kazanmak bir takım için aslında çalışmalarının karşılığını almak gibi bir şeydir. Çünkü birçok takım var başarılı denilen ama aslında kupayla sonuçlanamayan sezonların sonu ve bizim bu sene böyle bir şansımız var. İnşallah da sezon sonunda bu kupayı ülkemize ve kulübümüze getiririz ve bütün çalışmalarımızı bununla taçlandırırız.
Şimdi herkes soruyor. Sen altyapıdan çıkarken büyük bir aslında yıldız adayıydın. Oyun kurucu sorunu tamam Kartal geldi çözülüyor deniyordu. Gerçekten de başladı ama şanssızlıklar, çok ağır sakatlıklar geçirdin. Aslında kolay kolay buradan kimse geri dönemiyor iki tane ağır sakatlıktan. Ama sen pes etmeyen bir karaktere sahipsin herhalde. Gördüğüm kadarıyla o çok ağır sakatlıklardan döndün ve tekrar o eski takımı oynatan, eski gücüne yaklaşmaya çalışan bir oyuncusun. O dönemler nasıl geçti? Nasıl tekrar gelebildin? Gerçekten kolay bir iş değil çünkü her sporcunun altından kalkabileceği işler değil.
Sakatlığın Evet, yani insanlar baktığında şöyle görüyorlar sakatlığı. İşte sakatlandı, 3 ay süre veriliyor. 3 ay içinde iyileşip dönecek, eski basketbolunu oynayacak gibi bekleniyor ama öyle bir şey olmuyor tabii ki. Sakatlığın fizikselinin yanında psikolojik de çok ciddi zorlukları oluyor. Büyüklü küçüklü birçok sakatlık yaşadım. Tabii ki bunların fizikselinin yanında psikolojik de ciddi zorlukları oldu ama yani dediğiniz gibi asla pes etmeyen bir karaktere sahibim ve bu sakatlık süreçlerini de psikolojimle ve ailemin de tabii ki desteğiyle atlattım. Ama tabii ki dediğiniz gibi eskiden hedeflediğim yerlere ulaşabildim mi? Hayır, ulaşamadım.
Ama yol devam ediyor.
Ama sonuçta bu bir dediğiniz gibi bir yolculuk ve bu yolculuk devam ediyor. Hala da yeni hedefler koyuyorum kendime. Bu hedeflere ulaşmaya çalışıyorum.
Sadece biraz rötar olmuş oldu diyebilir miyiz? Yani belki daha
Olması gerektiği gibi oldu.
Ya da varış yeri değişti diyebiliriz ama sonuçta yolculuk devam ediyor yani.
önce varacaktım bu <laughs> Yolcu devam ediyor.
İstenilen rotaya vardınız gibi değil mi?
Rota yeniden oluştu.
Rotayı <laughs>
Rotayı
<laughs>
oluşturuyor.
dolaşıyordu.
Yani tüm alt yaş kategorilerinde mücadele etmek, hani daha erken atılmak basketbola senin için yani muhtemelen olmuştur çok avantajları. Bize böyle gerçekten erken başladığına dair hani elindeki daha fazla tecrübenin olduğunu söyleyebilir misin?
Altyapıyla ilgili o konuda çok bir şey söyleyemem çünkü benimle beraber başlayan yüzlerce oyuncu vardı. Ama A takımda 16 yaşında ilk A takım Serüvenim başladı. Hatta 15 yaşında, belki hatırlarsınız, Allen Iverson Beşiktaş'a geldiğinde Burak Bıyıktay'dı antrenörümüz. Beni antrenmanlara almaya başlamışlardı. 2-3 tane antrenman yapmıştım Beşiktaş A takımıyla. İlk A takım serüvenim orada başladı. Ondan sonra zaten 16 yaşındaki Ergin Atamanlı sene var. Ve tekrar anlattığım gibi bir genç oyuncunun kariyerinin ve karakterinin bu şekilde oluşması bu ciddi bir fark yaratıyor. Çünkü 16 yaşında bir oyuncunun Carlos Arroyo'yla, Deron Williams'la, Allen Iverson'la, Myer Chatman vardı. Myer Chatman'la antrenman yapabilmesi, hem onların çalışma etiğini görmek, hem onların karakterini görmek, hem oyunculuklarını görmek, onlardan bir şey öğrenebilmek, aynı soyunma odasında olmak bile gerçekten bir genç oyuncu için çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Yani kendi kariyerimde bunun etkisinin de büyük olduğunu düşünüyorum. Sonuçta insanlarla konuştuğumuz zaman hep bana şey derler, hani Kartal sen gerçekten yaşından olgun bir insansın derler. Ama tabii ki bu doğuştan gelen bir şey değil.
Değil, o <laughs> yaşadı.
<laughs> Yaşadıklarımızdan ötürü olan bir şey. Bunun etkisi olduğunu söyleyebilirim.
İdollerin vardı mutlaka oyun kurucu NBA'den. Allen Iverson onlardan biri miydi? Ve Allen Iverson'la ilk karşılaştığın zaman neler hissettin? O ilk idmana çıktığın zaman ya da?
Ya ben çok kolay kolay heyecanlanan bir insan değilim. Allen Iverson'ın ilk imza töreni yapılacağı zaman bana dediler ki Kartal dediler, ben ve iki tane de arkadaşımız vardı altyapıdan. Allen Iverson'a gösteri maçı yapacaksınız. Gösteri maçı yapacaksınız da değil, hatta Allen Iverson'a pas vereceksiniz dediler. Ben de tamam dedim, gelirim, sıkıntı yok. Antrenman vardı da antrenmandan izin aldık, gittik. Pas vermeye başladık. Sonra Allen Iverson dedi ki işte hazırlık maçı yapalım gibi bir şey, şov maçı gibi bir şey yapalım dedi. Biz de tamam dedik. Orada gerçekten normalde kolay kolay heyecanlanan bir yapım yoktur. Gerçekten çok heyecanlanmıştım çünkü gerçekten izleyerek büyüdüğümüz bir oyuncuyla karşı karşıya oynayıp birebir oynamak, maç yapmak herkesin yaşayabileceği kolaylıkta bir şey değil. Çok şanslıydım o konuda. Çok güzel bir histi.
Bayağı bir katkıları oldu o dönemin sana.
Yani Allen Iverson'la çok fazla zaman geçiremesem de ondan sonraki Deron Williams ve Carlos Arroyo'nun gerçekten evet benim için çok ciddi katkıları oldu.
Deron Williams de var, evet.
Kartal, aynı zamanda tabii eğitim hayatıyla birlikte hep bir böyle bir spekülasyon, yani çok merak edilen ve bütün basketbolculara da hani senin gibi yıldız genç yaşta da başarılı olmuş oyunculara da hep yöneltilen bir soru aslında. Eğitim hayatıyla nasıl bir denge, nasıl, ne şekilde yürüttün veya nasıl gelişti o yolculuğun, onu da merak ettim.
Benim için çok zor oldu çünkü çok erken yaşta ben deplasmanlara gitmeye başladım ve okula gidemiyordum bu yüzden. Doğa Koleji'nde okuyordum ve Doğa Koleji'nde gerçekten çok ciddi bir yardım aldım bu konuda. Sınavlarımı ekstradan açıktan yapıyordum, derslerimi ekstradan çalışmak zorunda kalıyordum, öğretmenlerden bazen özel ders almak zorunda kalıyordum. Ama bu gerçekten çok zordu ve herkesin de yapabildiği bir şey değil. Ondan sonraki serüvenimde zaten üniversiteye kayıt olduktan sonra hiç gidememeye başladım. Ve doğal olarak benim eğitim hayatım sekteye uğradı. Ama tabii ki özellikle gençlerimize bunu asla önermiyorum. Çünkü bu işin sakatlığı var, sakatlıktan dönememesi var. Biraz önce konuştuğumuz konu. Eğitim hayatımızı asla arka planda bırakmamamız gerekiyor. Ve eğitim hayatımızda belki her zaman akademik olarak acayip başarılı olamayacağız ama kendimizi okuyup geliştirmek bence çok önemli bir şey. Ve basketbol tabii ki ön planda olabilir. Olmak da durumunda. Çünkü basketbolcu olmak istiyorsanız basketbol birazcık daha ön planda olmak zorunda. Ama kendinizi geliştirmeyi asla bırakmamanız gerekiyor.
Peki Kartal, başka spor dallarına da ilgi duyuyor musun? Yani atıyorum işte Türkiye'de doğası gereği futbol da çok ön planda. İzler misin başka karşılaşmaları, başka spor branşlarına ilgi duyduğun var mı başka?
Futbol oynamayı çok seviyorum.
A!
<laughs> Ama tabii sakatlıklardan korktuğumuzdan ötürü şu an çok fazla oynayamıyoruz yani.
Artık evet.
Küçükken futbol maçlarına çok fazla giderdim babam koyu Beşiktaşlı olduğu için. Ama artık ona da gitmiyorum. Çok uzun yıllar oldu futbol maçlarına da gitmeyeli. Onun dışında çok basketbol dışında izlemeyi sevdiğim bir spor yok açıkçası ama bütün sporları yapmayı, oynamayı seviyorum. Voleybol olsun, futbol olsun. Yani bütün spor dallarını çok seviyorum.
İspanya maceran vardı.
Heh, işte.
Oradan şey yapalım. O nasıl geçti senin açısından? Neler kattı sana ya da aradığını bulabildin mi? Bundan sonra tekrar gitmeyi planlıyor musun?
Evet, düşünüyorum.
İspanya macerası benim hep kendime koyduğum hedeflerden bir tanesiydi bu genç yaştan beri. Mesela o hedefime ulaşabildim. Bu konuda da çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Tabii orada bazı şanssızlıklar yaşadım. Daha gittiğimin ikinci günü ilk hazırlık maçında ayak bileğim burkuldu ve ondan sonra yanlış teşhis gördüm, yanlış tedavi gördüm. Türkiye'ye gelip burada tedavi olup tekrar İspanya'ya dönmek zorunda kaldım. Ondan sonra oynayamaya başlayabildim İspanya'da ve bu gerçekten benim hem ritmimi sekteye uğrattı hem de motivasyon açısından bir sıkıntı yaşadım ve ben buradayken, ben İspanya'dayken babam burada biraz sağlık sorunları yaşadı. Kafamda hep Türkiye'de kaldı o yüzden. Birazcık da İspanya'dan dönme sebeplerimden biri de buydu. Onun dışında İspanya gerçekten basketbol açısından çok güzel basketbol oynanan bir lig. Benim çalıştığım kulüp de o konuda gerçekten iyiydi. Belli bir sistemleri var. 10 yıldır aynı antrenör başlarında o kulübün ve oynadıkları basketbolda göze hoş gelen güzel basketbol, basketbolun doğrularını yapmaya çalışan bir kulüp. Ya benim için güzel bir tecrübe oldu. Yaşadığımız her şeyi bir tecrübe olarak görüyorum ben ve ayrıca şu da güzel bir deneyimdi benim için. Ben ilk defa evimden başka bir yerde gittim, yaşadım. Ben hep İstanbul'da kendi evimde kalarak kariyerimi sürdürüyordum ve bu benim ilk evimin dışındaki deneyimimdi ve bunun da başka bir ülkede olması değişik bir tecrübeydi benim açımdan ve bence benim bu büyümeme yardım etti. O açıdan güzeldi.
Tekrar düşünür müsün ileride öyle bir plan?
Tabii ki hayat ne gösterir bilemem ama güzel bir teklif olursa neden olmasın?
Ya bizim bu röportajımızdan sonra sana böyle teklifler geliyormuş böyle.
Ya o İspanya'da peki tek başına yaşadığın ne gibi zorluklar yaşadın mesela yalnız kalmakta?
Ya mesela ilk ay ayak bileğim burkulduktan sonra alışverişte ciddi bir sıkıntı yaşadım. Alışveriş ve yemek yapma konusunda. Daha sonra orada çok güzel bir dost edindim kendime açıkçası. Bir kafenin sahibiyle tanıştık. Bana yemekler yapmaya başladılar ve yemekleri zaten ünlü olan bir şehirdi benim gittiğim yer. O kadar güzel yemekler yedim ki orada neredeyse kilo alacaktım. Yani normalde kilo alabilen bir yapım yok. <laughs> Ama hem antrenman yapmıyorum hem de kadın orada sağ olsun bayağı güzel yemekler falan da yaptı bana ailecek. Ondan sonra annem geldi zaten benim yanıma.
İyi baktılar sana yani orada.
Yani annem gelene kadar o kadın gerçekten bana annelik yaptı diyebilirim. O kadın olmasaydı yüksek ihtimalle açlıktan falan ölebilirdim yani. Hem alışveriş yapamıyorum zaten yemek konusunda acayip yetenekli bir insan değilim. Sevmem de mutfağa girmeyi.
Sadece yemek yemeyi seven.
Yemek yemeyi çok severim.
<chuckles>
<clears throat> Orası ayrı. Onun dışında işte dediğim gibi yani gittik dünyanın başka bir yerinde çok güzel dostluklar edindik. Bu da ayrı bir tecrübe oldu.
Tecrübe.
Hala da konuşuyoruz. Yeni yılımızı kutlamıştı. Biz de annemle fotoğraf attık falan. Annem geldikten sonra tekrar biz de görüştük.
Öyle mi?
Gerçekten güzeldi. Ve bence insanlık açısından da çok güzel bir şey. Bu hiç bilmediğin bir ülkeye gidiyorsun ve orada biri seni bir dostu olarak görüyor ve hiçbir şey beklemeden senden sana yardımcı oluyor.
Kendini evde hissettiriyor, bambaşka bir şey.
Kendini evinde hissettiriyor. Aynen öyle.
Hı hı.
Çok da güzel bir şeydi benim için. Öyle şanslıydım yani o konuda orada da.
Peki Kartal, disiplinini özetleyebilir misin? Yani belli böyle yaptığın rutinlerin ve hani gerçekten senin başarına katkı sağlayan belli başlı kuralların var mı hayatta?
Çok fazla var.
Şöyle baktığımız zaman bir sporcunun zaten disiplinsiz olması çok zor. Yani şöyle, disiplinsiz sporcular yok mudur? Tabii ki vardır. Yani 3-5 tane olabilir, bu çok yeteneklidir. Disiplinsiz bir şekilde kariyerine devam edebilir. Ama bence disiplin olmazsa olmazı bu sporun. Öncelikle çalışma disiplini çok önemli. Çalışma disiplininin yanı sıra beslenme ve uyku da çok önemli. Bunların hepsi bence bir bütün. Bunlardan bir tanesi bile eksik kalsa ciddi sıkıntılar yaratabilir. Ben hepsine dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ki inşallah da kariyerim boyunca böyle devam edecek.
Milli takım Ergin Ataman ilk defa seni A takıma alan koç demiştin. Milli takıma da aldı seni aslında Dünya Kupası'nda. 2016 idi yanılmıyorsam.
2015.
2015'te Dünya Kupası'nda forma giydi ama ondan sonra işte konuştuğumuz ağır sakatlıklar geldi. Şimdi tekrar milli takım için neler söylüyorsun? Bu yaz bir Avrupa Şampiyonası var. Hedefin orada kadroya girmek olabilir. Neler söyleyeceksin milli takım hakkında?
Bir Türk sporcusu için her zaman en büyük mertebe erişebileceği milli takımda oynamaktır. Benim de tabii ki en çok istediğim şeylerden bir tanesi bu. Görev gelmesi halinde elimden gelenin en iyisini milli takım için yapmaya her zaman hazırım.
Ve bireysel şeyi merak ediyorum. Çok hayat disiplinin vardı. Mutlaka bu sakatlıklardan dönme konusunda bireysel olarak ekstra çalışmalar da yapıyorsun. Hala yapıyor musun bireysel ekstra çalışmalar? Ve gençlere hakikaten neler tavsiye edebilirsin?
Aslında rutin derken biraz önce ondan da bahsedecektim de konsantrasyonumu bozdular oradan.
Evet.
<laughs> Konu dağıldı.
Orada öyle mi? <laughs>
Rutin mesela benim kendi yaşadığım sakatlıklarla ilgili yaptığım çalışma rutinlerim var. O rutinlerden vazgeçtiğim anda mesela tekrar bir ağrım başlayabiliyor. O rutinleri yaptığım sürece normal bir şekilde hayatıma devam edebiliyorum. Ama o rutinlerin dışına çıkarsam eğer tekrar bir sıkıntı başlayabilir. Ve bunun da bilincinde olarak ben bu rutinleri asla aksatmıyorum. Böyle olmak durumunda yani. Ne kadar yorgun da olsam, ne kadar canım istemiyor da olsa bunları yapmak durumunda olduğumu biliyorum ve yapıyorum. Bu gerçekten önemli, güzel bir soruydu. Biraz önce anlatacaktım, iyi oldu.
Pekala, röportajımızın sonuna geldik artık programımızın. Seninle sohbet etmek çok keyifliydi. Aynı zamanda aktardığın tüm bilgiler için de burada ilham kaynağı olduğunu umuyorum. Gelecekteki oyunculara da aynı şekilde basketbol camiasına da.
Ben de evet.
Gökhan German, buyurun. <chuckles>
Gerçekten genç yaşından beri hep büyük keyifle izlediğimiz oyunculardı ama en az senin kadar biz de üzüldük o yaşadığın şanssızlıklara ama çok büyük direnç gösterdin ve tekrar geri döndün. Umarım bir daha bu şanssızlıkları yaşamazsın ve milli takımda da uzun süreler Türk basketboluna hizmet edersin diyorum son olarak ben.
İnşallah. Şöyle de bir şey söylemek istiyorum gençlerle ilgili konuşmaktan. Ya bu sakatlıklar herkesin başına gelebilir.
Evet.
Bazı insanların başına gelmiyor, doğru, ama yani sakatlık başına geldi diye de bu dünyanın sonu da değil.
Evet.
Yani hayat devam ediyor ve illa da hani basketbol konusunda da devam etmek zorunda değilsin. Basketbolda devam etmek için elinden gelen her şeyi yapmak durumundasın ama yap baktın olmuyor. Bu da dünyanın sonu değil. İnsanlara da bunu anlatmak da gerekiyor. Çünkü birçok arkadaşımız var sakatlık yüzünden psikolojik sıkıntıya girip ondan sonra daha zorlu süreçler geçiren. Bu dönemlerde sakatlık herkesin başına gelebilir. Gençlere tavsiyemden bahsediyorum. Bu sakatlık herkesin başına gelebilir. Bu sakatlık başına geldiği zaman bu işi kabullenecek ve nasıl ben bu işin içinden çıkarım diye düşünmek gerektiğini düşünüyorum ben. Nasıl bundan sonra daha başarılı olabilirim diye düşünmek gerektiğini düşünüyorum.
Zaten başımıza gelen olaylara verdiğimiz tepkiler onları aslında Farklı görmemizi sağlayabiliyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Kartal Özmızrak konuğumuzu sevgili izleyiciler Gökhan German'la misli.com'a özel basketbol programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Aynı zamanda kanalımızı beğenip abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.